Arkadaşlar, ben galiba aşık oldum.
Ayıptır sorması, kime aşık oldun patron?
Bu hani bugün gittiğimiz Generation reklam ajansında Mazhar diye bir oğlan var ya.
Aman Allah'ım, bir erkeğe mi aşık oldunuz?
Salak. Onun kız kardeşi yok mu? Hani Firdevs Hanım.
Evet patron.
İşte ona. Yani elli milyar istesinler vereyim. Öyle güzel kız.
elli milyar ha. Vay be.
Gir.
Merhaba Barbaros Beyciğim. <laughs> Nasılsınız? E, geçiyordum şöyle bir uğrayayım dedim. Beni hatırladınız mı?
Hatırlamaz olur muyum? Siz Firdevs Hanımefendi'nin abisinin kayınpederisiniz. Öyle değil mi?
Eh işte. Dolaylı da olsa netice itibariyle doğru hatırladınız. <laughs>
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Sizden uygun faizle borç para isteyecektim Barbaros Bey.
Tabii, olur. Eğer teminat verebilirseniz istediğiniz kadar borç para verebilirim size.
Bir dakika. Buyurun. Benim Mersin'de bir evim var. Onu size ipotek vereyim.
Pekala Gazanfer Bey. Sanırım bu para işinizi görür.
<laughs> Görür görür. Bu paralarla hindi işine girişeceğim. Yani civciv hindiler alacağım, onları büyüteceğim, büyüdükten sonra da satacağım. <laughs> Neyse fazla vaktinizi almayayım. Çok teşekkür ederim. İyi günler, hadi bana eyvallah.
Güle güle. Firdevs'i istiyorum. Ona sırılsıklam aşık oldum. Ve onun ne pahasına olursa olsun alacağım.
Gözünü seveyim Mazhar evladım. Bu bizim hayatımızın işi. Eğer bu Tabaros Holding işini alırsak bize bir yıl yeter. Başka hiçbir iş almamıza lüzum yok.
Haklısınız Önder Bey. Adamın şirketlerinin sayısı Derya Köroğlu'nun saçından bile fazla vallahi.
Evladım gerekirse yarın sabaha kadar çalış. Bu işi sabaha bitirelim. Gözünü seveyim.
Hiç merak etmeyin Önder Bey. Gerekirse uyumaz, sabaha kadar burada kalır çalışır, bu işi bitiririm.
Ah ah yirmi sene evvel dünyaya gelecektin ki şimdi devrimi yapmıştık. Glasnost'ta yıkmıştık bile be evladım. Ah ah.
Arkadaşlar, işte karşınızda Tabaros Holding'e bağlı Tabarozoğlu şirketinin piyasaya sürdüğü en son yeni mükemmel ürün. Pazar arabası tekerleği.
Ay ne kadar güzel öyle.
Evet, bu pazar arabası tekerleğiyle bundan sonra sizi keyifli alışverişler bekliyor. Tabarozoğlu pazar arabası tekerleğiyle alışverişte aldığınız sebzeleri, meyveleri en çetin yol koşullarında bile kımıldatmadan, çatırdatmadan evinize kadar rahatça getirebileceksiniz.
Damat kayınpederinle gurur duyabilirsin.
Allah Allah, hayırdır baba? Bundan sonra Galatasaray'ı mı tutmaya karar verdin?
Mersin İdman Yurdu'ndan asla vazgeçmem. O bir yana da bugüne bugün karşında Hindi Kralı Gazanfer Bey duruyor.
Hindi kralı mı?
Hindistan'a kral falan mı oldunuz Gazanfer Bey amca?
Eh, evet, işler düşündüğüm gibi giderse yakında dünyanın dört bir tarafında krallığımı ilan edebilirim. <laughs> Efendim, iki bin adet hindi civcivi aldım ve büyütmeye başladım. Yılbaşına kadar bu civcivler büyüyünce hepsi çil çil paraya dönüşecek. <laughs> Ticari zekama hayran kaldınız değil mi? <laughs>
Bravo baba, söz veriyorum senin hindilerinden ilk alan ben olacağım.
En iyi yemlerle besliyorum. Neyse. Ee, bugün reklamın önemini inkar etmek mümkün değil tabii. Ee, diyorum ki şu benim hindilerin reklamını da siz yapsanız be oğlum.
Babacığım şu anda Tabaroz Holding'in işleriyle meşgulüm. Şunlar bitsin, söz seninkini de halledeceğim.
Aslansın be damat. <laughs> Ay.
Bu dilenci kılıklı herif yine para istemeye mi geldi buraya?
Seninle şimdi konuşmayacağım. Yılbaşından sonra görüşürüz. iki binli yıllar benim olacak benim.
Ha! iki binli yıllar bunun olacakmış. iki bin fırın ekmek yesen yine senin olamaz. Hayalperest salos.
Salozye sana denir. Milenyum kılıklı şaşkolos. Ha, yılbaşından sonra o hindiler insanların midesine girince nasıl zengin olacağım göreceksin. iki bin yılların zengini ben olacağım, ben, ben, ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El